Evet hocam, güzel bir galibiyetti, güzel bir maçtı. Neler söylemek istersiniz?
Kötü oynamamıza rağmen, istediğimiz oyunu sergileyemememize rağmen galip geldik. Ama şunu bilsinler, biz daha iyi bir takımız ama istediğimiz oyunu oynayamıyoruz. Daha iyisini yapabiliriz yani.
Bekle gitme. Bar Barış sen söyle.
Her geçen gün daha iyiye gitmeye çalışacağız. Onun için her her geçen hafta daha iyi oynuyoruz. Bir şeyler daha iyi, daha iyi olacak ya. Daha iyi olacağız.
Maçın başında beklenmedik iki gol yedik. Bütün oyun dengesini bozan da oydu bence. Ama çabuk toparlandık. Sözü Mehmet'e bırakıyorum.
Öncelikle bu beşinci maçımız mı arkadaşlar?
Evet, beşinci maç.
Bu beşinci maçımız. İçinde en iyi oynadığımız maç buydu. Ama gittik, gittikçe iyi oluyor yani maçımız.
Yani
Bundan sonra yenilmek yok.
Ben de röportaj yapayım.
Galibiyete devam!
yola devam.
Başarılarınızın devamını dilerim.
Ben de, ben de röportajımı.